Left 4 Dead 2'nin birinci bölümünde ne olmuştu?
Aa, ben iyileştiriyorum kendimi %6.
Tamam, koruyorum ben seni.
Bak.
Acaba bu bölümünde ne olacak? Kaç kaç.
Akıllı seni ya. Ben üzerindeyken bu at. Gerektiğinde atma. Akıllı. Büyük kollu ne oğlum ya? Çılgın seni. Gelene vuracağım. Gelen korksun.
Aynen <laughs> en mantıklı taktik. Motorlu testere mi alsam acaba?
Ya yok.
Balta daha iyi. Motorlu testerenin gazı biter filan.
Molotof istiyor musun?
Alırım bir daha.
Abi yine şey var. Bir dakika.
Göremiyorum. Göremiyorum. Bana doğru koşacaklar.
Molotof orada değil mal. Çılgına bak ya. Abi çok güzel vuruyorum ya. Oh yeah. Abi. <laughs> Çok güzel vurdum ya.
Yalnız benim mermim yok.
Ya ama şimdi ben videoda küfür yasak olmasa,
<laughs> Allah'tan yasak işte.
videoda olmasak, aa dünkü çocuğa ettiğim küfürleri hatırlıyor musun?
<laughs> Oraları hiç eklemedim.
Yani şu an onları bir şey demezdin yani. Onlar şu an şey teşekkür ederdim. Değil.
Bu iyidir. Molotof mu atsam? Birazdan toplanırlar.
Hayır, toplamazlar. Gel.
Of, tüfek güzelmiş ha.
Oh yeah. Ya da toplanırlar bilmiyorum. Abi.
Gel gel geri çekil, sakin ol ve geri çekil.
Oha.
Adamlar Tarzan gibi giriyor bize yalnız ha. Sen şu oyunun sesini bir kıssaydın güzel olacaktı biliyor musun?
Abi daha ne kadar kısacağım ya.
Kapat kapat.
Bak oğlum hayvan gibi bir şey. Milyon tane şey var, onların arasında nasıl kapatayım ben onu? Al molotof var.
Bende var. Atıp bir tane daha alayım.
Aynen ben hep öyle yapıyorum.
Ben de öyle yaparım. Of dur.
Boşa gitmesin. Al, bu bomba daha iyi bak.
Nereye atacağım ama nereye gireceğiz?
Bu bomba daha iyi.
O kan bombasını alacağım işte. Nereye atayım?
Oğlum at bir yere ya.
Let's try upstairs.
Sallama YK.
Aç. Buraya at.
Ah. Sağlık çantası buldum.
Come on, watch it.
Ve bana vurdun.
Hadi lan. Lan yine ne oluyor? Nasıl bir hayvandır?
Dur çık oradan.
Aa, si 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 si. Si cidden si. Aa bana geldi.
Dur seni kurtarmaya geliyorum.
Ha kurtarmaya geliyorsun. Atıp da kaçıyorsun lan.
Hey, over here! Hey, over here! Whatever.
Bak seni kurtardım.
Aha işte.
Up you go. Thanks. Got it. Hold up, gonna heal.
Healing. Cover me, please.
Sağlık paketi kullan. Değişik. Ruh hastası.
Much, much better.
Kan bombam var ha eğer şey olursa diye. Bir şey diyeceğim, bu niye üçlü sıkıyor?
Kan bombası.
Gun store's just up ahead.
Ne, ayarlarını nereden değiştirdim ben bunun?
Silahın gücü o diye biliyorum ben. Silahın gücü diyorum. Silahın özelliği. Yani benim bildiğim. Yani anlamışsındır yani. Aha.
You want to watch where you're shooting?
Ya kapatanın
Candy store for
Oo işte bu. Kapattım girmesinler diye.
silah gücü. Aha.
here.
Uuu lazer şeysi var. Al buradan al.
Nerede?
Şurada bak değişik bir tane bir şey var, alet. Demir. Metal bir alet. Bak şu şu.
Hell,
Hey, some guns here.
Lan şu şu. Lan.
good.
Bu mu?
Aha.
Bu gereksiz. Keleş.
Gun, should we leave some money for these?
<laughs> Ya bombayı almak için.
Ammo here.
Silah dükkanının sahibiyle konuş mu?
Aha.
Proposition. If you go find me some coals
Ya he tamam.
I'll clear the path to the
Kardeş keşke sussan.
I hear you, my man. I understand you need the snacks. But I just gotta be clear that if we get them, you are gonna help us.
Not only will I help the mall, I'll even throw in the guns you stole from me free of charge.
Gel gel.
Pipe bomb out.
Gel gel. Oğlum neye bas?
Bekle bekle.
Bak bu kapıyı açtıktan sonra hiçbir şey.
Her yere zombi geliyor biliyorum.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç kapıyı. Açsana oğlum.
Throwing a pipe bomb.
Boşuna attım biliyorsun değil mi?
Abi şimdi mi geliyorsunuz?
Şimdi attım.
Ya küfür mü edeyim ben size? Şimdi niye geliyorsunuz?
Dur bekle.
2 dakika sonra gelseniz ne olacak?
Hop. Boom. İşte bu. Mağaza içinde kolayı al.
Abi sırf kola için burayı mı patlatıyoruz biz?
Aynen ya. Bütün bunlar kola için miydi?
Yani cidden.
Abi hayatımızı tehlikeye attık. Neden? Kola içmemiz lazımdı.
Merak ediyorum adamın kafası ne şu an? Ya bir gidin lan, bir gidin oğlum, milyon tane şey var, korumuyorsunuz beni.
Korudum ben. Sakin ol.
Ah korudun.
Aa! Videomu izlerken görürsün. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah!
I love IŞİD. Abi.
IŞİD mi? Ne alaka lan? IŞİD Müslüman toplumu mu ki?
Allahu Akbar diyorsun ya o yüzden. Abi geliyor. Geliyor abi. Şey geliyor. Adını unuttum. Lan yürü git.
<laughs> Abi
Ha Jackie. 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 Oh shit.
gelin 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 gelin. Ödümü kopardı ya. Dur şunu içeyim de.
PR Pangu. Abi silah düşüyor dükkanın şeysi var ya, kesinlikle güzel bir kafası var onun şu an. Kesin. Mala bak ya. Biz kola için canımızı tehlikeye attık.
Aynen. Acaba o kolayı ne yapacağız? <laughs>
Adam içecek onu. Gel gel, ha o da bunu yaptı bak. Kola sayesinde bile White Tanker patlattı. Gel şuraya.
Aha. Demek
Yol açacaksın zaten oğlum. Türkçe oyunun yararları.
White Tanker ne ya?
Watch out!
Beyaz tanker.
Get it off! Get it off me!
Beni canlandır. Zenci dostum beni canlandır. Koç canım canlandır beni. Rachel. Bebişim hadi.
<laughs> Hiç kimsenin umurunda değilsin.
Heh.
He. Oo.
Bakta kaldı ben. Ha, tamam hadi gidelim.
Hop. Aha dev.
Ananı bana gelme hayvan. Oha. Duvara bakar mısın Allah aşkına yamulmuş.
Aynen lan, adam duvara yapıştı, sonrasında arkadan biz ne yaptık? Ben patlatırım. Kesin bu boomerlar obeziteyle savaşmaya çalışan şişko adamlardır.
Tamam.
Reloading!
Ya da direkt kendisi hayvandı. Uğraşmıyordu onunla. Bak ne yapacağım biliyor musun? Arabanın alarmını öttüreyim mi lan?
Hayır lan geri zekalı ya.
Öttürmedim onu şu an.
Öttürdün.
Bizim bu şey var ya. Beyaz çocuk. Ha, sensin o. Gerizekalı kendisi öttürüyor bana suç atıyor.
Kendim örttürdüm. Uydurma, seni öttürürken gördüm.
Hadi lan. <laughs>
Gördüm lan.
Arabanın üzerinde ben nasıl öttüreyim abi? Uuu şey arkaya bak.
Ve mermim bitti.
Akıllı seni. Ben yakın silahla dalıyorum.
Ben de.
Gelene geçene vuruyorum. Yaklaşamıyorlar.
9 mermim var.
Look out now!
Ne düştü lan o adamdan?
Heh. Heh. Şimdi bunu alıyorum.
Boşuna atma, boşuna atma.
Fight amongst yourselves.
Boşuna atma.
Atıyorum olsun gelsinler.
Reloading!
Severim ben onları.
Hey, watch out!
<laughs>
Watch out!
Haha, yanımdan geçip onu vuruyorlar.
Mal önünde. O boomer kısmına gitmek için var ya.
Gotta reload!
Yani etlerin önünden bile geçerler.
Gotta reload.
Gitmiyorlar yani. Herhangi bir şeye. Bak o bombalara, özel bombalara falan giderken herhangi bir şey dikkatlerini çekmiyor.
Reloading here! Well, we made it.
Sen nereye gidiyorsun?
Let's hope there's still somebody here.
Sana ne?
Ya bir yerde bir mermi şeyi bulsaydım güzel olur.
Gelsene oğlum. Gelsene oğlum, burada var mermi.
Inside now!
Burada direkt sığınak var oğlum, gel.
Come on, y'all, get inside now!
Rachel sen gelme.
Ne alsam, şunu mu alsam?
And that is how you do it.
Huh.
Bak görüyor musun? En az enfekteyi ben öldürdüm.
Tank tatili. Adam olun.
O tank bana saldırdı.
Ama ben öldürdüm.
Rahatsız, sen o bombayı atmasaydın onun dikkati çekilmiyordu. Bak. Görüyor musun?
Ya yine ben.
Ya.
<laughs> Bir de bak.
Adam başlangıçtan pro ya. Doğuştan pro.
Durun bekleyin.
Yok.
Açmayın kapıyı.
Benim yanımda tabii ki amatör.
Tabii. Ulan 3'e basıyormuşum.
<laughs> Adam rakip öldürdü.
Bir şey diyeceğim, şu sniper mı?
Hangisi bakayım?
Şu.
Evet.
Yok, gereksiz değil.
Ben ondan aldım.
Sniperlar güzel değildir.
Hayır, çok iyiydi.
Güzeldir de işte zombi şeylerin ortasına dalarken güzel değildir.
Mal ortaya dalsan da daha 30 verme lan, bu taramalı gibi bir şey lan.
Bakın kendine.
Taramalı diyelim biz buna. Görüyor musun? CSGO'daki Scar 20 gibi bir şey. Abi bu zombi miymiş?
Hey, I'm reloading.
Boşuna sniper aldım. Bence geri dön, değiştir. Taramalı al.
Hayır, ben bundan memnunum. Az sonra uzaktan filan şey vurabilirim çünkü. Hopa hop.
Up this escalator.
Dikkatini mi çektim? Niye bakıyorsun oğlum? Woohoo! Woohoo!
Al işte ya. Karıyı öldürdüm yanlışlıkla. Canlı değildi ama o.
Oğlum gelsenize. Abi. Ya oğlum ben niye tekim?
Değilsin.
Abi hayvan geliyor uzaktan. Hayvan. Aa yanımda hatta benim. Keşke kurtarsanız var ya. O
Kurtardım ya.
Reloading.
Ses var.
Healing.
41 canımı bıraktı adam.
Better.
Neyse 85 oldu, hadi gidelim.
Benimki 86 ya. Adam ol. Oo.
<laughs>
Seni öldürürüm.
Ne oldu, hoşlanmış mıydın?
Through here.
Oğlum yokluktayız, ne yapabilirim?
Down that escalator.
<laughs>
Sakin ol, beni takip et.
Don't stand.
Bak şimdi en üst kata çıkacağız sanırım.
Arkandakileri boş ver zaten.
Tabi lan. Bana ne zarar oldu? En fazla öldürür.
Aa, birisi jockey.
Bak Jackie'yi görüyor musun bak? Şerefsiz. Az önce adını unuttum, ilk oydu.
Throwing a pipe bomb.
Çıkın çıkın, ellemeyin.
Çat! Oğlum gelirken adamı omzundan çat diye vurdum, öldü.
Bir zahmet.
Bu ölmedi şerefsiz. Öl lan artık. Buradan geldi. Oo! Aşağı düştü. Normalde aşağı düşmezdi.
Buradan geldik. Buraya gidiyoruz.
Gelsene oğlum aşağı in. Doğru hatırlıyorsam buradan aşağıydı ya. Aşağıdan yapıyorduk burayı devamını.
Evet evet. Hatta o yüzden yukarı çıktık.
Sen nereden biliyorsun oğlum?
<laughs> Ben bilmiyorum ki.
O zaman ne konuş?
Sniper var burada.
Onu mu alsam buna devam ya. Bu hem taramalı hem sniper. Vuramadım boomer'ı ya.
I'm a reload. Still here.
Toplan toplan bana gel bana. Hoppa. Hoppa. Tamam. Heh, buradan sanırım. Gel gel.
Adam köşede duvara girmeye çalışıyor. Yardımcı oldum.
Erkek ve kadın tuvaletleri burada. Kadın tuvaletine gir bak senin için. Yok buradayken. Burası değil. Ha. Tuvaletlere bir bakacağız. Bak tuvaletlere bak, sağlık paketi oluyor. Ben aldım bir tane mesela.
Kadın tuvaletlerinde olması lazım da. Yok.
Nereden biliyorsun oğlum? Oo! Evet sen de oraya giriyorsun değil mi?
Bir de beni kurtarmadın diyorsun. Vay be.
Sen ne zaman kurtardın ki beni?
Az önce.
Healing.
Sen güçsüz kaşarın tekisin oğlum.
Reloading.
Sen de bana diyorsun onu. Ne oldu, oradaki zombilerin yarısını ben öldürdüm. Hatta yarısından fazlasını.
Lan lan lan, burası niye asit?
Çünkü hayvanın tek kustu sanırım.